Arkadaşlar herkese esenlikler. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Şu 125 cc motosikletleri BSINIFI ehliyet kullanılabilir diye bir demeç gelmişti. Onunla ilgili birazcık konuşalım. Arkadaşlar böyle bir söylem geldiğinde, yani daha doğrusu bu söylemi gerçekleştirdiklerinde şöyle bir ibare vardı. BSINIFI ehliyetin üzerine sürücü kurslarından alınacak bir eğitimden bahsediyordu. Yani sonuç olarak 125 cc motosiklet kullanıldığında tekrar gidilip üzerine küçük bir eğitim alınacak. Bunun için de bir ücret verilecektir. Ve ondan sonra 125 cc motosiklet kullanmaya başlayabileceksiniz. Yani şu an için 125 cc motosikletin üzerine BSINIFI ehliyetle çıkmayın. Ceza yersiniz. Yazık olur. Para kazanmak bazıları için çok kolay değil. O yüzden aman dikkat diyorum. Benzinimiz bitiyor. Süper. Benzin de bitiyor. Benzin almamıştık. Benzinliğe kadar götürse bari. Ne güzel yolda kaldık. Bakalım bakalım. <laughs> 50 cc motosikletle yolda kalan adam. Bakalım ne alemdeymiş. Komple sömürmüşüz. Evet, benzinlik aşağıda, en azından oraya kadar gidebiliriz diye ümit ediyorum. Ya da gidemeyiz diye de ümit ediyoruz. Hadi bakalım. En azından şurada aşağıda bizim bir arkadaşın pet shop'u vardı. Oraya kadar gideriz. Ondan sonra yürüyerek <laughs> benzin alır tekrar geri döner doldururuz.
Evet, diyelim motosiklet stop etti. Bakalım ön frenimiz şişiyor mu? Şişerse arka tampona, en azından onu kullanırız. Ya da motosikleti vitese atarız. Bir şekilde bakacağız bakalım. Çıkma işte ablacığım, çıkma. Görüyorsun gelen var. Elektrikli motosiklet gibi gidiyoruz. Neyse, B sınıfı ehliyetten ve 125 cc'den bahsediyorduk. Yani üzerine bir eğitim alınarak B sınıfı ehliyette 125 cc kullanılabileceğini söylediler. Bununla ilgili herhangi bir çalışma falan daha yapılmadı. O yüzden bu yasalaşana kadar beklemekte fayda var. Şimdi 125 cc mi 50 cc mi bana sorarsanız, ben 125 cc'yi aldığımda, yani B sınıfı ehliyet 125 cc kullanıyor dediklerinde 125 cc sigortadan ve motorlu taşıtlar vergisinden muaf demek değil. 125 cc'nin bir vergisi var. Motorlu taşıtlar vergisi ödenecek ve sigorta yapmak zorundasınız. Ben zaten sigorta yaptırma taraftarıyım. O yüzden bu önemli. Herhangi bir kaza olduğunda bütün her şeyi cebinizden karşılıyorsunuz. En güzeli 125 cc motosiklete ya da hatta yapılabiliyorsa keşke 50 cc'ye de yapılsa da şey olsa yani. Evet, tamamen boş. Arkadaş ne sömürmüşüz biz bunu ya. Dikleyi alalım, dikleyi de gidelim.
Arkadaşlar herkese esenlikler. Evet, benzinimiz bitmişti. Benzinimizi aldık. Bir bidonu doldurduk. Şimdi işlerimizi de hallettik Safranbolu'da. Eve doğru dönüş yolundayız. 125 cc'den bahsediyorduk. 125 cc motosiklet ve BSINIFI ehliyeti. Ben dediğim gibi 125 cc motosikleti aldık. BSINIFI ehliyet kullanıyor. Eğitimimizi de aldık. Parasını verdik, ödedik falan filan. Ondan sonra bu motosikletin motorlu taşıtlar vergisi var. 50 cc'de de olması gereken ama bir türlü sigortacıların yapmadığı sigorta var. O yüzden masraf biraz daha fazla. Böyle küçük şehir içinde kullanıyorsanız, köy yerinde, kasabada, sahilde falan. O yüzden 50 cc bence gayet ideal. Yani ben 50 cc'yi değişmem. Çünkü öyle uzun yol yapmıyorum. Sürekli şehir içindeyim. Ufak tefek işlerimi hallediyorum falan. O yüzden böyle küçük bir video, bilgilendirme videosu çekmek istedim. Herhangi bir kanunlaşan bir şey yok. Sadece bir demeç üzerine konuşuyoruz. O yüzden eğer A sınıfı, A2 sınıfı yanlış hatırlamıyorsam ehliyetiniz yoksa 125 cc motosiklete binmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.